Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Texture Pack'in nasıl yüklendiğini göstereceğim. Öncelikle buraya Planet Minecraft yazıyorsunuz. Evet, burada arkadaşlar karşınıza gelecek. Buradan texture istiyorsunuz. Evet. Burada böyle bir şey karşınıza gelecek arkadaşlar. Ben zaten yani önceden denemiştim. Şimdi öğrendim nasıl yapıldığını. Tıklıyorsunuz buna. Karşınıza böyle şeyler gelecek. Buradan Mediafire Fire Mirror diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar ben de yüklü olduğu için indirmek istemiyorum. Sonra arkadaşlar buraya up up data yazıp yüzde yapıyoruz. Evet, karşımıza roaming diye bir dosya geliyor. Buna tıklıyoruz. Buradan Resource Pack, Resource Pack arkadaşlar. Şu texture pack'e tıklarsanız olmaz. Şu Resource Pack. Buradan mesela benim şeylerim burada. İndirdiğiniz şey atıyorum şurada. Bunu alıp buradan buraya atıyorsunuz. Texture pack oluyor. Hatta oyunu açıp size göstereyim. Burası biraz geç açılabilir. Kasıyor. Neyse, benim bilgisayar kasıyor arkadaşlar. İşte gireceksiniz, oyuna olacak. Bu kadar. Oluyor ama. Hatta hatta ben de denedim. Oldu. Kullanıyorum texture pack'imi. İyi günler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.